Merhaba arkadaşlar, ben Elif Şeyda OLUKLU, Galatasaray Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezunum. Bu sene King's College London'a e, hukuk master'ı için başvurdum ve buradan kabul aldım. Şimdi bu kabul için e, neler önemliydi, nasıl hazırlık yaptım, nasıl bir başvuru yaptım, bu süreçten bahsedeceğim size. İlk söylemek istediğim şey arkadaşlar, e, İngiltere'de bir okula yüksek lisans için başvuruyorsanız e, başvuru ücreti var. Application fee adında bir başvuru ücreti var. E, sizden bunu ödemenizi istiyorlar ki okula kabulü alıp almayacağınız belli olmadığı halde. E, bu gerçekten yani saçma bir sistem bence. Niye belli olmayacak bir şeyi şey yapalım, ödeyelim. Ama bunun amacı şu. E, başvurulardaki yığılmayı önlemeye çalışıyorlar. Yani sadece denemek için, şans denemek için bir başvuru yapmayın. Hani gerçekten o okulda okumayı istiyorsanız başvuru yapın diye. E, ama size şöyle bir şey söyleyeceğim. E, burada başvuru ücretinden feragat diye çoğu e, üniversitenin sunduğu bir imkan oluyor. E, eğer arkadaşlar bu başvuru ücretinden feragat imkanlarını araştırıp her üniversite için üniversiteye mail atarsanız durumu açıklayan, örneğin ben şöyle yazıyordum işte, e, ben gerçekten hani başarılı bir öğrenciyim, sizin okulunuzda master yapmak istiyorum ama ülkemde çok yüksek bir kur farkı var. E, sizin istediğiniz başvuru ücreti neredeyse benim ülkemde asgari ücretin yarısına denk geliyor. E, ben bu parayla geçimimi zor sağlıyorum. Hani size başvuru için verebileceğim böyle bir para yok tarzında bir açıklama yaparsanız okullar bu ücretten vazgeçebiliyor. Mesela London School of Economics benim başvurumda geçmişti. Yani feragat etmişti bu başvuru ücretinden. Size bunu söylemek istedim. Yani gidip okula önce başvurmadan önce e, bunu isteyin. E, gidip böyle boşu boşuna yüz pound, yüz yirmi pound gibi ücretler her başvuru için yatırmayın. Bunlar e, biriktiğinde çok büyük paralar yapıyor ve okuldan kabul alacağınızın da garantisi yok. Yani boş boşuna masraf yapmış olursunuz. Bir de çok fazla okula başvuru yapıyorsunuz. Hani en az on tane okula başvuru yapsanız bin pound civarı bir para cebinizden çıkmış olacak. Yani o da şu an Türkiye'nin ekonomisinde çok büyük bir e, miktar yapıyor. Şimdi arkadaşlar başvurular nasıl oluyor? Her okulun e, master başvurusu için e, kendisinin bir e, sayfası oluyor. O sayfa üzerinden belgelerinizi yükleyerek başvuru yapıyorsunuz. Burada size önemli olarak şunu söyleyeceğim. Gereksiz belgeleri, işte Türkiye'den aldığınız e, bir gündeki bir günlük kurslardan edindiğiniz sertifikaları sakın yüklemeyin. Zaten internet sitelerinde genellikle bunun uyarısını yapıyorlar. Bu tarz belgeler bakılmıyor. Sadece istediğimiz belgeleri yükleyin diye uyarı yapıyorlar. Ama ben yine de size hatırlatayım. Bunlara bakmayacaklardır ve belki başvurunuzdaki önemli şeyler e, sırf bu eklediğiniz gereksiz şeyler yüzünden gözden kaçabilir.
Şimdi ilk konu arkadaşlar, İngiltere'de bir okula başvuruyorsanız tabii ki İngilizce, e, dersler İngilizce olacağı için İngilizce seviyenizi kanıtlamanız gerekiyor. Bunun için de e, en geçerli iki sınav TOEFL ve I E L T S. E, zaten I E L T S, ben I E L T S'ten yedi alarak başvurmuştum ama bunları nasıl hazırlandığımla alakalı da bir tane video yapacağım. Ee, arkadaşlar bir I E L T S, TOEFL gibi bir sınava girmeniz gerekiyor ve burada her okulun sitesinde e, en az kaç puan almanız gerektiği yazıyor. E, o puan şartını sağlamanız gerekiyor. Hukukta genelde en az yedi veya yedi buçuk puan isterler. Hatta e, section section da e, bir puan bazı koyabilirler. Mesela overall puanınız, yani totalde yedi buçuk olacak ve yediden aşağı hiçbir section'da olmayacak tarzında. Yani konuşmanız da en az yedi olacak, işte listening de en az yedi olacak şeklinde bir şey belirleyebilirler. E, burada şöyle söyleyeceğim. E, tam olarak bu puan şartını sağlamasanız bile e, yarım puan falan aşağısındaysanız başvurun arkadaşlar. E, okullar birazcık da bu e, tarz şeyleri prestij için sitelerine koyuyorlar. Hani okullarına girişin zor olduğunu göstermek için. Çünkü biliyorsunuz İngiltere'deki üniversiteler özel üniversite gibi. Yani tamamen parayla, kolej mantığıyla işliyorlar. Ve onlar için prestijli durmak önemli, e, diğer öğrencileri çekmek açısından. E siz de tabii ki oranın İngilizce kıstasının yüksek olduğunu, kriterinin yüksek olduğunu görünce e, bu okul iyi bir okul diye düşünüyorsunuz. Ama içlerinden hani bir böyle çok fazla söylemeseler de e, yarım puan düşük e, insanları da kabul ettiklerini biliyorum. O yüzden bu konuda bir çekinceniz olmasın. Yani yedi buçuk istiyorsa yedi ile de bazı okullar kabul edecektir. Ee, sadece şöyle bir şart koşabiliyorlar. Ee, evet sen yedi buçuk şartımızı sağlamadın, yedi ile kabul aldın. Ee, o yüzden e, mesela okul Eylül'de başlıyorsa Ağustos'ta geleceksin. İşte iki hafta erken geleceksin. Biz seni hızlandırılmış bir İngilizce kursuna sokacağız diyorlar. Ee, hani böyle çok küçük iki hafta, üç hafta ekstra İngilizce çalışmanızı istiyorlar o okulda. Ee, bence güzel bir şey bu arada. Ben bunu hani İngilizce şartını sağlasam bile yapmak isteyebilirdim. Ee, onu size söyleyeyim dedim yani İngilizce. Bu arada sadece I-, e, I E L T S, TOEFL değil, her okulun sitesine bakın. Bazıları böyle Cambridge'in başka sınavlarını vesaire de kabul edebiliyor. Bazı okullar eğer Türkiye'deki eğitiminiz direkt İngilizce ise mesela işte Koç, Bilkent gibi okullarda bazen bazı bölümler Boğaziçi yüzde yüz İngilizce olabiliyor. Ee, bunların İngilizcesini yeterli sayabiliyor. Burada okulunuzun şartına bakmanız lazım ama King's College London'ı e, ben I E L T S istiyor diye hatırlıyorum kesinlikle ve en az yedi puan istiyordu. Her section'dan da altı buçuk istiyordu. E, hukuk için. Ha bu arada şunu da söyleyeceğim. Hukukta e, bu dil puanları çok daha yüksek oluyor. Çünkü E, hukuk çok dile dayanan bir meslek arkadaşlar. E, yaptığınız bir sözleşmedeki bir kelime, savunmanızdaki bir kelime çok fazla anlam değiştirebilir. O yüzden e, mühendislik gibi işte bölümlerde altı buçuk altılarla kabul alabildiğinizi göreceksiniz. İngilizce biraz daha düşük İngilizceyi kabul edeceklerdir. İkinci gereken belge C V. Nasıl C V hazırladım diye de bir tane video yapacağım. E, İngilizce bir C V hazırlamanız gerekiyor. E, C V'nizde deneyiminizi, altına da o deneyimi çok kısaca İngilizce açıklayan şeyler bulunması gerekiyor. E, ben hep fotoğraflı C V ile başvurdum. Fotoğraflı olabilir C V'niz. Ben kabul aldım. Bir sıkıntı olmuyor. Dediğim gibi bu çok detay gerektiren bir konu. Bundan bahsedeceğim. Diğer gereken şey referanslar. Hocaların referansı gerekiyor. E, King's College London'da bu gerekmiyordu ama London School of Economics'te gerekiyordu mesela. En az iki tane hocanın referansı gerekiyor. Hocaların sizin adınıza bir maille cevap vermesi gerekiyor. Bu öğrenci iyidir, başarılıdır, ben master'da başarılı olacağını düşünüyorum diye. Burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Kafanızdan uydurma bir mail alıp hocanızın adını taklit ederek hani kendinize referans olamazsınız. Çünkü biliyorsunuz üniversitelerin edu uzantılı mailleri oluyor veya her üniversitenin kendi spesifik adıyla mesela işte e, Elif Şeyda Oluklu et g s u nokta edu nokta t r falan tarzında mailleri oluyor. O tarz maillerden hocanın yazması gerekiyor. Bu da hocanın kişisel maili oluyor. Yani Gmail, Hotmail, işte Yahoo falan bu tarz MyNet mailleri kabul etmiyorlar. Referansınız geçersiz oluyor. Tabii ki bunu okullarda düşünebiliyor sizin hoca adına <laughs> mail açabileceğinizi. O yüzden, e, gerçekten hocayla konuşmanız gerekiyor. İnsaflı bir hocaysa kabul edecektir. E, ben bu başvuruları yaptığım sırada Erasmus'taydım, Lizbon'daydım. Portekiz'deki hocalar bile referans oldu. Yani siz Türkiye'deki hocalar da olur diye ümit ediyorum. Pardon, bir saniye kesildi. Hı. Şimdi diğer bir gereken son şey de motivasyon mektubu. Ee, bence en önemli nokta burası arkadaşlar. Motivasyon mektubu çok önemli. Motivasyon mektubunda gerçekten orayı çok istediğinizi belirtmeniz gerekiyor. Ee, burada şöyle bir şey var. Büyük ihtimalle en az on tane falan okula başvuracaksınız master başvurusunda. Hani ciddiye alarak gerçekten bir master başvurusu yapıyorsanız. Ee, ve e, arkadaşlar her okul için e, biraz farklılaştırarak motivasyon mektubu gönderin. Çünkü her okula aynı şekilde motivasyon mektubu gönderirseniz e, bu belli olacaktır ve iyice detaylandırılmamış bir mektup olacaktır. E, okullar da sizin çok fazla başvuru yaptığınızı tahmin ediyor. E, mesela ben mektubumda e, en az beş altı yerde böyle King's College London ifadesini, hani okulun adını geçirmiştim. Hani oraya spesifik o mektubu attığım belli olsun diye. E, London School of Economics'e master başvurusu atarken de o King's College London yazan yerlere L S E yapmıştım. <laughs> Biraz e, böyle bir şey yapmıştım. Ama bazı cümlelerim de direkt o okula spesifikti. Mesela Burada yapmanız gereken şey o okul eğitim programında e, hangi dersleri sunuyor? E, o derslere bağlantı kurabilirsiniz. O okula ilginizi şu şekilde belirtebilirsiniz arkadaşlar. Mesela sizin programınızdaki Birleşme Devralmaları Hukuku dersi benim kariyerimin şu noktasına çok uyuyor. Bu noktasına faydalı olacağını düşünüyorum gibi. Hani o okula biraz daha spesifik, işte şu şu hocanızın makalesini okumuştum. Gerçekten çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Oradan ilham aldım. İşte sizin okulunuzun kütüphanesinde şu kitaplar var. Onun benim kariyerime çok faydası olacağını düşünüyorum gibisinden e, o okula spesifik ilginizi belirten şeyler söylemeniz çok önemli. E, kariyerinizin her noktasını o okulla bağdaştırmanız çok önemli. E, benim bir arkadaşım şey demişti. E, sanki şöyleymiş gibi bir motivasyon mektubu yazmanız gerekiyor. E, hayatımda yaptığım şeyler, bütün deneyimler öyle bir gelişti ki hani bu deneyimlerin son noktası artık King's College London'da master yapmak olmalı. Hani öyle bir hikayeleştirmelisiniz ki kendi geçmişinizi, yaptığınız şeyleri, gelecekteki planlarınızı. Yani King's College London'da oraya anahtar kilit uyumu gibi uyumalı. Hani ve tam orada master yaptığınızda artık siz böyle her şeyi tamamlamış, kariyerinizin zirvesine gelecekmiş gibi olmalısınız yani. Böyle anlatmalısınız. Hani bütün hayattaki yollar sizi oraya çıkartmalı gibisinden. Ee, işte şu şu kitabı araştırıyordum. Mesela bu kitabı bir makalemde bahsedecektim ve o kitap benim üniversitemin kütüphanesinde yoktu. King's College London'ın kütüphanesinde vardı. Hani gelip o kütüphanede kesinlikle o araştırmayı yapmalıyım gibisinden böyle bir şeyler söyleyebilirsiniz. Ee, bunlar onları etkileyecektir. Veya işte tam şu makaleyi yazıyordum. Sizin okulunuzdaki işte üç tane hocanın makalesinden faydalandım. Ee, gerçekten çok e, nokta atışı bilgiler bana sundular. Ve dedim ki o hocaların işte bilgisinden çok daha da fazla yararlanmalıyım diye düşündüm vesaire. Hani bu şekilde o okula bağlantınızı, hani o okula kesinlikle sizi almaları lazım ki size çok faydalı olacak, o okula da çok faydalı olacak falan. Ee, böyle bir şey olmalı. Ee, bence motivasyon mektubunuzda Türkiye'ye döneceğinizi vurgulayın. Ve arkadaşlar bu video çok uzun oldu. Daha fazla uzatmayayım. Ee, diğer videolarımı takip etmek için kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Ee, daha detaylı bu süreci anlatacağım ve burs imkanlarını da anlatacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Başka ne videolar çekeyim? Buraya yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.